Karadeniz'deki bu sıcaklığın nedeni ne tam olarak?
Şimdi dün yaklaşık yedi sıfır dörtte iki tane Rus savaş jeti Amerika'nın İHA'sına çarparak düşüyor İHA, Karadeniz'e düşüyor. E, tabii burada uçaklar mı düşürdü yoksa Amerikan e, jetleri mi İHA'yı düşürdü? Onunla ilgili farklı açıklamalar geldi hem Pentagon'dan hem de Beyaz Saray'dan ama sonuçta e, iki Rus savaş jetinin e, taciz ettiği bu İHA'yı ve böylece düştüğüyle ilgili haberler bir anda Washington D C'de flash etkisi, bomba etkisi yarattı. Önce Başkan Biden'a hemen bir e, kapalı briefingde durum anlatıldı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik e, Koordinatörü John Kirby'nin açıklaması oldu. Bu bir tacizdir, sorumsuzluktur diyerek Rusya'yı suçladı. Aynı şekilde Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price da Washington'daki Rus Büyükelçisi'nin acilen bakanlığa çağrıldığını ve uyarıldığını belirtti. Aynı şekilde Amerikan Büyükelçisi Moskova'daki de Dışişleri Bakanlığı'na, Rus Dışişleri Bakanlığı'na giderek endişelerini ilettiği belirtildi. Yani resmi kurumların hepsinden Rusya'ya karşı sert bir kınama, taciz ve sorumsuzluk olarak adlandırılan açıklamalar geldi. Ee, ve diplomasi yoluyla da bu mesajlar verildi. Tabii Türkiye'de bu İHA'ların Karadeniz üzerinde ne işi var diye de Kadir sorular geliyordu. Şunu belirtmekte fayda var. Ukrayna-Rusya savaşı başladığından beri Amerika İHA'larla bu bölgede geziyor, keşif gezisi yapıyor, monitörlüyor, gözlemliyor. O nedenle sürpriz değil aslında, bir yıldır bu İHA'lar geziyordu. Türk resmi yetkililerinde anladığımız kadarıyla bilgisi vardı. Ama tabii Rus tarafının taciz etmesi ve İHA'nın düşürülmesi burada büyük bir sıkıntı yarattı. Ee, tabii ilerleyen zamanda böyle askeri tacizlerin olmaması için de diplomatik kanalların açık olacağı belirtildi. Ama tatsız durumlar, yani bölgede sonuçta böyle durumlar hem Türkiye'yi de etkiliyor. Ee, ama e, diplomatik anlamda sert açıklamalar bugün de gelebilir Kadir.
Evet Ali, son olarak da Pentagon'un bütçesini e, konuşmak isterim. Şimdi iki bin yirmi dört e, mali yılı savunma bütçesi için sekiz yüz seksen altı virgül üç milyar dolar istemiş Pentagon ama buradaki en dikkat çekici ayrıntı tabii bizim için, bizi ilgilendiren e, mesele de Y P G P K K e, terör örgütünün faydalanacağı fona da dokuz virgül yedi milyar dolar ayırdı. E, bu Türk-Amerikan ilişkileri nasıl etkileyecek?
Tabii Esra, baktığımız zaman Pentagon bütçesine, o savunma bütçesine sekiz yüz kırk iki milyar doları aslında